Herkese selamlar arkadaşlarım. Bugün sizinle Monolit Kaos mücadelesini yapacağız. Hadi başlayalım. Çok kolay bir mücadele. Önceden Barbar Kralımızı gönderelim. Şu hava püskürtücüsünü alalım. Sonra şunu patlatıp da yöneltelim şu tarafa. Barbar Kral çekil şu tarafa. Ya da ilk önce şunları alalım. Sonra çekeriz zaten. Şunu da al. Şimdi gel bu tarafa. Onlar orayı alt ederler zaten. Önce şu hava püskürtücüleri alalım. Büyücüleri de alalım gelmişken. Zaten 70 seviye Barbar Kral'a karşı duramazlar ki. Al şunu da. Büyücü kulesini de alalım. Cehennemi de. Sonra hava savunmasını alıp şurayı yıkalım. Tamamdır. Neredeyse kazandık. Barbar Kralı çekelim artık aşağıya doğru. Zaten burada ordu tam temizlik yapıyor. Alsın şurada kartal topunu. Oradan zaten cadılar temizleyecek tüm monolitleri. Kral sen şu tarafa gel. Orada boş boşuna itip gitme. Bas ya da kralın özelliğini, monoliti de alsın gelmişken. Şu rakip kralı da alsın. Sonra gidelim böyle rahat rahat. Bu kadar basit işte. Hadi kral sen şunu da al. Burada cadılar alt ederler. Biz şu tarafa orduyu kaydıralım derken ya da kalsın ya. Zaten oraya gidecekler. Burası tamam. Şimdi onlar da klan kalesini alsınlar. Bu kadar basit arkadaşlar. Çok basit. Herkes isteyebilir. Kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın.